Gerçek.
Çıkarıyor. Vurdu an Yatabare şu an offside tamam mı?
Diğer diğer açıdan.
Burada da bir mücadeleye giriyor. Oynat. Oynat bak.
Bu maçı tekrar izleyecekler gibi geliyor.
Yatabare Nelsson'a müdahalesi var.
25 numaraya.
25 numaraya. Devamında da bu pozisyon var.
Abi bir dakika şimdi burada offside var mı bana onu söyleyin.
Bir diğer açıdan gösterebilir mi abi?
Adam offside'da mı şu vurduğu anda?
Göstersene abi.
Ayakları göremiyoruz şu anda tamam mı?
Diğer açıdan görebiliyor musun abi?
Birinci adam kaleci, ikinci adam Nelsson. Nelson'un omzunu çizgide kabul ediyoruz offside. Evet. Nelsson
Offside var mı yok mu burada? Ha. İki adam da çizgide.
Nelsson ikinci adam.
Offside'ı kontrol ediyor.
Nelsson o
Var mı yok mu diye.
Ama şu adam
Tamam.
Müdahalesi.
Sen ilk pozisyona da ilk pozisyon daha net
Tamam.
ilk pozisyonda da Yatabare Nelsson'la mücadeleye giriyor.
abi. Müdahale ediyor. Onu göster abi.
Keremciğim bak. Sen burada offside var mı bana onu söyle.
Oynat.
O zaman zaten adamı etkiliyor.
Var.
Ben onu...
Var. Var.
Var mı?
Ne?
Tamam.
Nelsson ikinci adam ona etki ediyor. Birinci adam bu. Tamam mı? İkinci adamın son uzvu bu.
Yerine git offside.
Abi ilk pozisyon daha net değil mi?
İlkini de gösterdik de.
Offside'ın yerine git.
Kale alanı içinde iki, iki tane mücadeleye giren offside da var.
Bak bu da offside ama bu daha
Yani iki pozisyon var.
Erkan hocam. Erkan hocam sonra
Şimdi oynat bunu.
Ayağın üstündeki e, Robben bile e, rakibe dokunuyormuş.
kart için gelir misin buraya? Tamam geleceğim.
Temas
Bak dur.
You start here, yes.
Offside pozisyonunda. Hayır offside.
Beklet hocam kart için gelir misin?
Şimdi bu birinci adam. Bu ikinci adam.
Fernando, wait.
Niye? Bunun bu uzvu daha geride.
son tabii.
Eko nasıl pozisyon çok şey.
Ama bu adam çizgiye daha yakın.
Çok zor.
Bunun ayağı offside olmuyor.
Tamam.
Bülent hocam ben dakikadan koptum şu anda.
Tamam bende dakika sorun etme.
Sarı kart. Zafer hocam. Ne oraya? Offside'miş valla bakıyor orada. Offside hocam. Bak Offside'miş.
Yani şu Yatabare'nin de müdahalesi var ya abi.
İçeride.
O daha net gibi.
İlk anda Yatabare'nin Nelsson'a mücadeleye girdiği pozisyon da offside.
Onu gösterdim zaten.
O daha net gibi.
Tamam abi.
Onu da gösterdim.
Öbürü offside'sa tamam zaten.
Ben görmedim.
Doğru.
Görmedim.
Geç.
Offside.
Yok çizecek bir şey yok.
Robin. Değerli.